Kuruluş Osman, izleyicileri yepyeni bir heyecanın beklediği yeni sezona hazırlanıyor. Bozdağ Film'in imzasını taşıyan bu başarılı yapımda, güçlü karakterlerin dansı devam ediyor. Son olarak Ümit Kantarcılar, Kuruluş Osman'ın kadrosuna katıldı ve diziye damgasını vuracak bir karakteri canlandıracak.
Ümit Kantarcılar, Ulcay karakteriyle diziye renk katacak.
Çavdar Tatarları lideri olarak karşımıza çıkacak olan Ulcay, Osmanlı'nın kuruluş döneminde büyük bir rol oynayacak. Osman'ın karşısına çıkan bu güçlü ve zeki karakter, diziye yeni bir soluk getirecek. Dizinin yapımcıları, Ümit Kantarcılar'ın katılımıyla birlikte seyircilere daha büyük sürprizlerin geleceğini belirtiyor. Yeni karakterin, Osmanlı'nın tarih sahnesinde nasıl bir iz bırakacağı ise merak konusu. Kuruluş Osman, geçmişin büyük mücadelelerini ve kahramanlıklarını ekrana taşıyan bir yapım olarak dikkat çekiyor. Osmanlı'nın kuruluş sürecini izleyicilere aktaran dizi, tarihin derinliklerine yolculuk yapma fırsatı sunuyor. Ümit Kantarcılar'ın dahil olmasıyla birlikte, bu yolculuk daha da heyecanlı bir hal alacak. Ata Demirer, Esra Bilgiç ve Uğur Yücel gibi isimlerle birlikte başarılı işlere imza atan Ümit Kantarcılar'ın, Kuruluş Osman'da nasıl bir performans sergileyeceği büyük bir merak konusu. Seyirciler, onun canlandıracağı Ulcay karakterinin diziye katacağı dinamizmi ve heyecanı merakla bekliyor. Kuruluş Osman, yeni sezonuyla birlikte izleyicileri büyük sürprizlerle karşılamaya hazırlanıyor. Osmanlı'nın tarih sahnesinde iz bırakan büyük mücadeleleri, ihtişamlı savaş sahneleri ve unutulmaz karakterleriyle dikkat çeken dizi, Ümit Kantarcılar'ın katılımıyla daha da güçlenecek.